Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Her iki desteği bu şekilde yaptım. Birlikte açacağız desteleri. Yeşil Melek ve Pembe Melek, Sihirbaz Tarotu ve Altın Klimt destem. Konumsa aklımdaki kişi ruh eşim mi? Yoksa karmik partnerim mi? Ona dair bir açılım yapacağız. Ve bir bakalım onun ruh hali nedir, nehissediyor, nedüşünüyor? Öncesinde bir ona bakalım istiyorum. Çok da fazla konuşmadan tekrar yine açılıma başlamak istiyorum. Her iki deste için de zamansız bir zamanı niyet alıyorum. Kolektife gelsin, genel bir açılım olsun ve farkındalıklarıyla gelsin kartlarım diyerek burada çok fazla beklemeden Yeşil Melek'ten hemen başlamak istiyorum arkadaşlar. Ve bir bakalım. Önce aklınızdaki kişinin duygularına bir bakalım. Duygu düşünceleri nedir? Sihirbaz tarotunu yani Yeşil Meleği seçen arkadaşlarım için. Ve bir bakalım. Şöyle yapalım. Burçlardan haber verecek olursam Boğa burcu burada arkadaşlar. Evet, kesinlikle bir Boğa burcumuz burada. Ayrıca Balık burcu ve Yengeç burcu burada. Aslan burcu da yine burada. Boğa, Balık, Yengeç ve Aslan bu deste için burçlar bu şekilde. Bu zaten buraya geldiği için hiç kıpırdatmayacağım. Bakalım. Şöyle yapalım. Arkadaşlar bir kere bu desteği seçen arkadaşlarım için aklınızdaki kişinin aslında size dair gündeminde gerçekten bir şeyleri netleştirip kutlama yapmak isteği içerisinde olduğunu görüyorum. Her ne kadar zihninde güven duymak, güvenli adım atmak, güven duymayacağım hiçbir şeyi yapmak istemiyorum kurnazlığında gelse de artık bir şeyleri gerçekleştirmek istediğini, yapmak istediğini ama bir türlü yapamadığını da söyleyebilirim. Bir bakalım. Şöyle.
Şimdi burası birazcık böyle evlenmeye dair de geliyor arkadaşlar. Aslında nişanlı, sözlü, birbirinize dair bir şeyleri söylemiş olma imkanınız da var. Yani burada ciddi bir ilişki içerisinde olduğunuzu da söyleyebilirim. Ama işte hani şöyle bir durum var. Onun gerçekten evliliğe dair ya da bu ilişkinin gelecek planlarına dair biraz daha böyle rahat, biraz daha böyle vurdum duymaz davranıyor olması sizi sıkmış, bunaltmış olabilir. Çünkü o gündeminde gerçekten gayet rahat görünüyor. Çünkü kendine oluşturduğu bir konfor alanı var ve bu konfor alanından çıkmak konusunda diretir. Çünkü gerçekten kendisi güven duymadan, ayakları yere sağlam basmadan, bilinçli davranmadan hiçbir şekilde harekete geçmeyeceğini söyleyen bir kişi var sizin aklınızda. Evet, onun fazla eğleniyor olması size gerçekten onun bir şeyleri umursamadığını, vurdum duymaz olduğunu düşündürebilir. Ama aslında onun bu kadar neşeli, bunun bu kadar mutlu olması, aslında onun bu kadar aktif bir şekilde ailesi içerisinde, akrabaları içerisinde, arkadaşları tarafında eğleniyor olması, mutlu mutlu görünüyor olması aslında daha çok size dair. Çünkü sizde bir şeyleri netleştirmiş arkadaşlar. Sizde gerçekten güven var, güven duygusu var. Ve Aziz kartıyla da şunu söyler, der ki yani zaten ben seni bir eş olarak seçtim. Aslında ben seninle bir eve gireceğim, evliliği gerçekleştireceğim, yapacağım ama henüz değil. Henüz buna karar vermedim. Henüz bunun kararını alamadım. Yani burada birazcık 4 aylık bir zaman var arkadaşlar. Yani şu an kendisini molaya almış. Gerçekten ne isteyip ne istemediğini, bir şeyleri halledip halledemeyeceğini düşünen biri var burada. Mayıs ayı temsilcisi olarak geliyor zaten Aziz kartı arkadaşlar. Mayıs'ta sizlere dair, bu ilişkinize dair bir şeyler daha net olacak, daha netlik kazanacak. Ve Mayıs ayında harekete geçeceğini söyleyebilirim. Bunu bilmeniz gerekiyor. Ona dair neyi bilmelisiniz arkadaşlar? O gerçekten sizinle mutlu. Yani şöyle der, yani ben seninle gerçekten mutluyum. Hani burada kimin fedakarlık yaptığı ya da kimin daha fazla özveride bulunduğu önemli değil. Çünkü sonuçta biz bu ilişkiye bolluğu, bereketi, uyumu getiriyoruz. Uyum demek gerçeklikten yana olmak demek, dürüstlükten yana olmak demek, sorun varsa o sorunu çözmeye dair odaklanmak demek. Her iki tarafın kendisini dengeleyerek bu denge kalp, zihin, ruh ve beden dengesini sağlayarak bir arada olmak için özverili bir şekilde mevcut birlik düzeni içerisinde devam etme isteği olarak geldiğini söyleyebilirim.
Belki de sizler ondan işte tek taşıyla gelsin ve bana bir evlilik teklif etsin ya da edeceğim evliliğe dair evet olumlu cevabını versin olarak istiyorsunuz, bekliyorsunuz diyebilirim. Aranızdaki bağa baktığımda aslında her iki tarafın da birbirini o kadar güzel bir şekilde sahiplendiğini söyleyebilirim ki her iki taraf da birbirine çok daha hassas, çok daha duyarlı, çok daha böyle kibar, nazik düşünceler, davranışlar içerisinde ve birbirinize gerçekten güzelce sahip çıkmışsınız ve koruyup kollamışsınız arkadaşlar. Belki karşınızdaki kişi yengeçse ki burası öyle geliyor. Siz veya karşınızdaki kişi yengeçse bu sahiplenme konusunu, koruyucu olma konusunu aşırıya kaçırmış olma ihtimali de yüksek. Aşırıya kaçan durum için burada tutkular ve özlemlerin olduğunu söyler. O yüzden eğer mevcut ilişkinizde bir evliliğe doğru gidiyorsanız onun şefkatli olduğunu, kibar olduğunu, nazik olduğunu unutmayın. Ve şöyle bir durum var. Siz yengeçler için de şunu söyleyeceğim. Lütfen aklınızın sizi zafere ulaştıracak olduğunu unutmayın. Yani daha çok isteklerinizi yerine getirmeye çalışırken dik başlılık yapmak yerine uyumu yakalarsanız eğer, uyumu yakaladığınız takdirde gerçekten biraz daha anlaşılır olabileceksinizdir duygularınız konusunda. Aklınızı kullanarak duyguları kontrol ederseniz bir şeyleri daha rahat halledeceğinizi söyleyebilirim sizler için. Aranızdaki bağ böyle geliyor siz arkadaşlar için. Şimdi şöyle, ona dair bilmeniz gereken şey şu. Evet, o bazı şeyleri gerçekten abartıyor. Yani bu abarttığı şeyler kibir, kendini beğenmiş olma durumları, bencilliği, bazen acımasız laflar edip arkasından hiç suçluluk duymaması, duygu ibaresi göstermemesi, pişman olmaması sizi sinirlendiriyor olabilir. Onun fazla bir ego yapıp bireysel takılıyor olması da sizi gerçekten sinirlendiriyor olabilir. Ama onun sadık olduğunu, gerçekten kararlı olduğunu, iradeli biri olduğunu, cömert ve sıcakkanlı biri olduğunu da unutmayın derim. Yani ona dair kibir var, evet, ve bu kibir kendini beğenmiş durumlar, bencil durumlar, suç, acımasızca yargıladığı durumlara dair burada hep bir ayrılık oluyor, ayrılık çıkıyor ve tekrar sonrasında tutku ve uyumun gerçek olması, yüksek olması dolayısıyla da tekrar yaşanılan ayrılığa dair bir barış sağlanıyor. İşte bu barış sağlandığında tekrar <laughs> yeniden, yani burada ona dair bilmeniz gereken şey her sonlar yeni başlangıç, her bir yeni başlangıç tekrar bir sonu getirecek gibi görünüyor. Ve dediğim gibi bu ilişkiye dair bilmeniz gereken şey şu. Bir evlilik için 4 ay gibi bir zamana ihtiyacınız var. Burası için bunu söyleyebilirim. Peki diyelim ki Şöyle, ay, hemen bakalım. Bu desteği seçen kişilerin akıllarındaki kişiler ruh eşi mi? Bakalım. Ve bir bakalım. O sizin ruh eşiniz mi? Arkadaşlar şöyle, eğer gerçekten bu ilişkide sıradanlığı yakaladık, sıradan bir durum içerisindeyiz, işte çok sıradan giden bir ilişkimiz var, monoton giden bir ilişkimiz var, her şey çok seyrinde gidiyor dediğiniz durumlar için evet, o sizin ruh eşiniz. Karmik bir bağ oluşturmuş mu? Yani karmik mi ayrıca? Arkadaşlar şöyle, dostluk kartı da şöyle söyler, der ki sıradanlık içerisinde dostluğu başardığınız takdirde evet, hem karmik bir bağ olma durumu yüksek ama daha çok şunu söylerim. Gerçekten sıradan, artık sıradansınız, netsiniz durumlara dair. Burada bir netlik yok ama sıradan ve netseniz şayet, dediğim gibi hep ayrıl barış yapıyorsanız bu ilişkide ve bunu sıradanlığa bindirdiyseniz ve her şeye rağmen dost kalabiliyorsanız evet, o sizin ruh eşiniz arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Karmik bir bağ mı dersek hayır arkadaşlar, o sizin gerçekten ruh eşiniz olarak geliyor. Ve bakalım melek mesajını alalım. Şöyle yapalım. Bakalım yeşil melek için, yani bu desteği için melekler nasıl bir mesaj verirler? Bağışlama fırsatı. Şayet bir ayrılık varsa, çünkü çok fazla ayrıl barış var burada. Böyle bir döngü var. Tüm uyuma rağmen, tüm aşka ve ihtirasa rağmen, tutkuya rağmen. Bu durum sana iyileşme, büyüme ve olumsuz kalıpları bırakma fırsatı getiriyor. Diğer kişinin içsel ilahi ışığını ve iyiliğini görme niyetini koru. Bağışlayıcı olmayan düşünce, duygu ve enerjileri bırakmana yardım edeceğiz ve seni daha yukarıda bir huzur ve merhametin bulunduğu bir yere yükselteceğiz olarak geldi melek mesajı. Peki bakalım aşka dair bu desteği seçen arkadaşlarım ne duymalılar? Bir bakalım.
Çok güzel. Melekler seninle saflık ve sevgi olarak geldi. Saf ve sevgi dolu olursan benzer enerjileri kendine çekersin. Sen saf kalırsan evren seni duyar. Herkes sevgiyi arıyor. Kendini sevgi ile donat. Evrene sevgi enerjisi yolla, su yolunu bulur. Tüm dileklerini melekler biliyor. Tüm güzellikler seninle olacak. Zamanı onlara bırak. Sevgiyle kal dedi. Peki son olarak diyelim ki aklınızdaki kişi aslında size ne söylemek ister? O çok güzel. Der ki ben sana dair haberleri alıyorum. Ben sana dair bilgileri biliyorum. Yani ben senin nerede ne hareket edeceğini, nasıl yapacağını, sana dair her konunun bilincindeyim, farkındayım diyen biri var arkadaşlar. Ben seninle ilgili haberlerimi alıyorum, sen merak etme der. Haber alamadığı takdirde de zaten ben senin gün içerisinde ne yapıyorsun, ne diyorsun, her şeyini biliyorum diyen biri var karşınızda. Siz sevgili arkadaşlarımın. Peki umarım beğendiniz. Ben çok severek okudum kartlarımı. Ve bir bakalım pembe meleği seçen arkadaşlarım için neler söyleyeceğim. Şöyle yapalım. Ve hoş geldiniz pembe meleği seçen arkadaşlar. Hadi bakalım. Kartlarım farkındalıkları ile açılsınlar. Zamansız bir zamana gelsinler. Bakalım bu deste benden neler duyacak. O sizin ruh eşiniz mi yoksa karmik eşiniz mi? Karmik bağınız mı? Evet, yengeçler burada arkadaşlar. Şöyle yapalım. İkizler ve kova. Evet. Yengeç, ikizler ve kova burcundan olabilirsiniz, olmaya da bilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Ters geldi ama demek ki onu gerçi düz ya da ters fark etmiyordu. Aynı yorumluyorduk biz Abanoz kartını. Bir bakalım.
Arkadaşlar şöyle, gündeminde gerçekten bu ilişkiye dair bir yıkımı yaşayan ve yaşanan yıkım dolayısıyla da kendini gerçekten mutsuz hisseden ama buna rağmen duyguları hala yüksek olan birinden bahsederim. Aklınızdaki kişinin duyguları size hala sapasağlam ve diridir arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Evet, aranızda bir ayrılık var ve bu ayrılığı sonlandırmak adına her ikinizden birinin bir ruh değişimine ihtiyacı var. Yani bu ruh nedir? İşte değişmek, dönüşmek, yani ikinizden birinin gerçekten değişip dönüşmesi gerektiğini söyleyebilirim ve tekrar yeniden şunu da söyleyebilirim Atem Deva için. İkinizden birinin evli olması ve bu evliliği bitirip bir şeyleri değiştirip dönüştürmesi gerektiğini söyleyebilirim bu deste için. Çünkü burada Kalif kartı der ki aşkın ruhu değişinceye kadar siz aşıklar birbirinizden ayrı kalacaksınız. Evet, şu an gerçekten aklınızdaki kişi de şunu söyler, der ki ben aslında sana gelmek istiyorum. Seninle sana dair bir şeyler yapmak istiyorum ama kendimi zor tutuyorum. Çünkü geldiğim takdirde ne geldiğime sevineceğim ne de senin beni gördüğüne sevineceğini düşünüyorum gibi bir düşüncesi vardır. Kalbine baktığımda kalben o kadar çok iletişim istiyor ki, yani sizinle her an iletişime geçmek, anlatmak istiyor. Hatta bu iletişime geçeceği dönemde de birazcık öfkeli bir enerjiyle, büyüten bir enerjiyle iletişime geçme durumu da mümkün. Yani geçeceği iletişim aşkla, sevgi dolu olmak yerine öfkeyle, birazcık da abartma potansiyeliyle can sıkıcı bir iletişim olma ihtimali de yüksek. Ama bunu yapabiliyor mu? Hayır arkadaşlar, yapamıyor. Çünkü diyor ki evet gerçekten ayrı kalmamız gerekiyor. Çünkü benim elim bir eli ne kadar telefona gitse, sizi aramak istese de diğer eli onu kesinlikle durdurur arkadaşlar. Bu ilişkiye dair bilmeniz gereken şey şu. Şu anda bu ilişkide mantıklı bir karar alınması gerektiğini ve bir seçim yapılması gerektiğini söyler ki bu seçimin yapıldığından da haber verir. Evet, bu seçim yapıldı. Daha çok işte aile seçildi. Aile seçildiği için de bir ayrılık geldi bu ilişkiye ve belki de sizler iş arkadaşı olma ihtimaliniz bile yüksek diyebilirim. Çünkü buradan her iki kişiden biri evli değilse bile evli başka biriyle evliliği seçmiş olma ihtimali de yüksek. Çünkü sizle olan durumu bitirmiştir. Her ne kadar Bir aşk varsa da bu aşkın artık değiştiğini söyler Kalif kartı. Her ne kadar kalben bir iletişim istiyor olsa da bu iletişim daha çok abartma potansiyeliyle ve kötü bir enerjiyle, yani hani sen de şöyle yapmasaydın, sen de böyle yapmasaydın, hani suçlar şekilde, yani çözüme dayalı değil de daha çok nasıl söylesem içindekilerini söyleme, son kez de olsa bağırıp çağırma gibi bir durumla geliyor. Burada bilmeniz gereken şey dediğim gibi gerçekten mantıklı olanın yapılmak istemesiyle ilgili. Her ne kadar içeride gerçekten nasıl söylesem kötü bir ruh hali içerisinde olsa da dışarıya güçlü bir duruş sergileyen sizlerden bahsedebilirim. Her iki taraf için de bu böyle geçerli olma ihtimali yüksek. İçeride gerçekten zayıfsınızdır, kırılgansınızdır, kalbiniz kırıktır, üzgünsünüzdür, mutsuzsunuzdur ama dışarıya yansıttığınız şey hayatınızda her şey normaldir ve çok da güçlü bir duruş sergiliyor olduğunuzu gösterirsiniz her iki taraf olarak. Ve daha çok iş yeriyle ilgili geldiği için yani iş arkadaşı olma ihtimaliniz de yüksek. Ve şöyle söyleyeyim, bir eylemi olur mu dediğimde o şöyle söylüyor, diyor ki artık ben evet bir harekete geçeceğim. Ama bunu mantıkla yapacağım ve bu yaptığım mantık beni daha iyi sonuca götürecek olan, daha iyi nedenlere bağlayacak olan bir eylem olacak ve kendimi kontrol ederek, duygularımı kontrol ederek bunu gerçekleştireceğim diyen bir kişi var aklınızda arkadaşlar ve şöyle bir durum var. Evliliği tercih eden ya da evliliğini tercih etmiş olan birinden bahsederim. Ona dair bilmeniz gereken şey şu. O gerçekten, pardon, aranızdaki ilişkiye dair bilmeniz gereken şey şu. Belli ki sizler onu <clears throat> gerçekten çok fazla pofpoflamışsınız. Yani gerçekten onu hani derler ya Kaf Dağı'na çıkarmışsınız. Onu vazgeçilmez bir kumaş yapmışsınız gerçekten. Çünkü çok sadık davranmışsınız. Çok fazla özverili davranmışsınız. Yeri gelmiş abi, yeri gelmiş baba, yeri gelmiş işte arkadaş, dost olmuşsunuz. Ama işte aynı şekilde anne, abla ya da işte dediğim gibi hani neyse eksikliğini duyduğu hayatında ona dair onu gerçekleştirdiğinizi görüyorum layıkıyla. Evet, onu bolluk enerjisi içerisine çekmişsiniz. Onun her şeyini, yani bir dediğini iki yapmadığınız bir durum var aranızdaki bağda. Ve ona dair bilmeniz gereken şey şu.
Her ne kadar aranızda bir tutku aşkı olsa da, yani tutkulu bir aşk olsa da o yeniye dair bir seçim yapmak istediğini söylüyor. Ve güzel bir enerjiyle kendini ispatlar gibi, kendine değer vermeye çalıştığını gösterir gibi, yani tekrar yeniden yeniye dair toplumun da onayladığı, ailesinin de onayladığı bir seçim yapmak niyetiyle geliyor. Ona dair bunu bilmelisiniz. Peki bu ilişkiye dair bilmeniz gereken şey ne? Arkadaşlar bu ilişkide sadakat yoktu. Bunu bilmelisiniz. Dostluk kalmamıştı, dürüstlük kalmamıştı, sadakat kalmamıştı. İşte bu ilişkide ruhla beden dengesini kaybetti. Akılla kalp dengesini kaybetti. Dengesizlikler birbirini izledi ve artık cimrilik başladı. Yani şöyle bir durum var. Sizin sevginiz size kadar, onun sevgisi kendisine kadar. İşte burada güvensizlik de ortaya çıktığı için her iki tarafta bir cimrilik enerjisi var ve her iki tarafta birbirine adım atma konusunda ketum davranır arkadaşlar. Çünkü gerçekten büyük bir dengesizlik vardır bu desteği seçen arkadaşlarım için. Peki bakalım, diyelim ki aklımdaki kişi benim ruh eşim mi diyelim. İlk sorumuza. Arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Aklınızdaki kişi sizin ruh eşiniz değil. Yani çünkü her iki tarafta artık kendisini akışa bırakmış durumda. Mücadeleyi bırakmış durumda. O yüzden bir ruh eşi olma durumu yok. Karmik bir partner mi? Arkadaşlar şöyle, evet, yani daha çok sessizdeyseniz karmik bir partner. Çünkü akıntıya bırakmış, akıntıya bıraktığına göre, mücadeleyi bıraktığına göre ruh eşi olma ihtimali zayıf. Sessiz bir duruma çekildiği için, daha çok kendi içinde yaşamaya başladığı için karmik bir partner olma ihtimali de yüksek bana sorarsanız. Ve bir bakalım bu deste için melekler ne söyler? Çekim yasası. <laughs> Çünkü bir tutku var burada hala.
<clears throat> Her düşünce kar paylarını derhal dağıtan bir yatırımdır. O yüzden akıllıca yatırım yap. Düşüncelerini seçme ve onları sevgi, huzur ve ahenk ile aynı eksene oturtma gücüne sahipsin. İsteğin üzerine enerjilerini memnuniyetle daha yüksek frekanslara uyumlayacağız olarak geldi. Yani birazcık ruh eşinizi de çağırabilirsiniz arkadaşlar bu deste için. Çekim yasasını kullanarak ruh eşinizi çağırabilirsiniz. Bakalım aşka dair ne duymalısınız? <laughs> O senin ruh eşin olarak geldi arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Akıntıyla gitmek, yani mücadeleyi kesmiş olmak durumu bana gerçekten, çünkü ruh eşleri birbirleriyle uğraşırlar, didişirler, mücadele ederler, bir yerden çıkarlar, bırakmazlar birbirlerine her ne olursa olsun. Ve karmik bir bağ olma ihtimali yüksek çünkü artık sessize almıştır. Yani akıntıya bırakan ve kendini sessize alan sizler partnerinizle birlikte. Ayrılık var çünkü burada bir de. O yüzden burası biraz daha karmik bir şey durumu getiriyordu. Ve şöyle çekim yasasının gelmiş olması dolayısıyla da çekim yasasını kullanarak ruh eşini çağırabilirsiniz dediğim durum için o senin ruh eşin olarak geldi. Nefes alıp verin, içinize yaşam ve sevgi enerjisi doluyor. Evrenle bir oldunuz. Siz sevginin en saf halisiniz. Aşkı şimdi çekmeye başlayın. Güneş doğarken çalışmayı yaparsanız yeniliğe açılma kodu ve enerjisi daha güçlü olur. Ruh ikizime inanıyorum, onun varlığını kabul ediyorum, onu yaşamıma şimdi davet ediyorum. O ve ben çok mutluyuz. Yani ruh eşinizi hayatınıza çekim yasası ile ilgili yasasıyla da çekebilirsiniz. Gelecek olan, hayatınıza gelecek olan veya hayatınıza çektiğiniz, aldığınız biri varsa veya almayı planladığınız biri varsa o sizin ruh eşiniz arkadaşlar. Olan ve biten bu ilişki değil de hayatınıza gelecek olan kişi için ruh eşiniz olacağını söyleyebilirim. Çünkü çok net kart, hani o senin ruh eşin dese de şunu tekrar okumak istiyorum net olsun diye, aklınızda soru işareti kalmasın diye. Nefes alıp verin, içinize yaşam ve sevgi enerjisi doluyor. Evrenle bir oldunuz. Siz sevginin en saf halisiniz. Aşkı şimdi çekmeye başlayın. Güneş doğarken çalışmayı yaparsanız yeniliğe açılma kodu ve enerjisi daha güçlü olur. Ruh ikizime inanıyorum, onun varlığını kabul ediyorum, onu yaşamıma şimdi davet ediyorum. O ve ben çok mutluyuz dediğiniz takdirde hayatınıza gelen kişi sizin ruh eşiniz olacak. Siz sevgili pembe meleği seçen arkadaşlarım için. Arkadaşlar ben kartlarımı yine çok severek okudum. Umarım siz de beğenerek dinlediniz.
Şayet beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. <clears throat> Henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Marinin Kartları Instagram hesabım takibi olabilir. İletişime geçebilirsiniz. Aşkla kalın, sağlıcakla kalın. Şimdilik hoşça kalın.